Terazi ve yükselen terazi, hoş geldin. Öncelikle astrolojik bütün yorumlar yükselen baz alınarak hazırlanır. Bu yüzden yükselen burcunuzu baz alarak dinlemenizi tavsiye ederim. Fakat ben Venüs bağlantısını da yorumlarımın içerisine kattığım için Güneş terazilerde burayı dinleyebilirler. Nisan ayında sizlerin hep karar vermesi gerekiyordu. Birçok konuda artık bir karar verip ve o karar üzerinde uygulamada inatla, sabırla kalmanız gerekiyordu. Merkür Retrosu birazcık işleri bozdu ama Akrep Dolunayı ile beraber artık final yaptık. Şimdi Mayıs ayında özellikle 8 Mayıs Boğa yeni ayı tam olarak bu konuda ilk karar vereceğiniz ve ilk kararlarınızı uygulamaya başlayacağınız adımlar olacaktır. Burada önemli olan detay şu. Bunları sizin yapmanız gerekecek. Sizin bir karar verip ve bunu sizin uygulamaya geçmeniz gerekecek. Dışarıdan hiçbir güç bunun için size yardımcı olmayacak. Sadece iç sıkışması hissedersiniz. O da tam olarak bunları yapmanız gerektiği için olacaktır. Buna dikkat etmenizi şiddetle tavsiye ediyorum. Burada 8 Mayıs Boğa yeni ayıyla birlikte artık ilişkisel süreçlerinizde, ilişki anlamındaki olan bütün konularınızda yeni bir döneme geçeceksiniz. Kendi değerinizin daha da farkında olacak ve kendi değerinizi de ortaya koyarak yeni bir dönemde olacaksınız ve yeni başlangıçlar yapacaksınız. Aynı şekilde maddi varlıklarınız konusunda da karşınıza birçok durum çıkacaktır. Burada Venüs'ün Boğa burcunda olması lüks tüketimini birazcık arttırabilir. Buna dikkat etmenizi oldukça öneririm. Çünkü ilerleyen zamanlarda bunun zararlarını görebilirsiniz. Yani harcamalarınıza birazcık dikkat edin. Burada aynı zamanda ay ortasında gerçekleşecek olan Güneş Jüpiter kavuşumu, akabinde Venüs-Uranüs kavuşumu ve sonrasında Venüs-Jüpiter kavuşumu çok önemli olacak. Az önce anlatmış olduğum bütün konuların somut başlangıçlarını bu tarihlerde yaşıyor olacaksınız, yapıyor olacaksınız. Hatta bu somut başlangıçları yapmanız için birçok olayla somutsal anlamda artık karşılaşacaksınız. Burada dikkat etmeniz gereken Venüs-Uranüs bağlantısı olacak. Venüs-Uranüs bağlantısı şok bir şekilde ani olarak sizlere hem maddi harcamalarınız hem de ikili ilişkileriniz konusunda olay çıkartır. Yönelmeniz gereken yöne gitmeniz için karşınıza sorunlar çıkartabilir. Burada dikkat etmeniz gereken detay şu olacak. Uranüs bağlantısı her zaman geçicidir, kalıcı değildir. Yani bir sorunla karşılaşırsınız. Aslında o sorun sizin gitmeniz gereken yöne doğru sizi böyle iter. Bunu fark edip o anki akışa ayak uydurmanız gerekiyor. Bu detaya da lütfen dikkat edin. Sonrasında 23 Mayıs itibariyle artık Yay dolunayının enerjisi sizlere eğitim süreçleriniz, yurt dışı bağlantılı olan işleriniz konusunda oldukça destekli olacak ve sizlere yeni fırsatlar sunacak. Yani yurt dışına seyahat planı olanlar bunlarla alakalı güzel gelişmeler yaşayabilir. Ya da bir eğitim sürecinde olanlar ya da eğitime başlamak isteyenler artık bu aydan sonra, yani 23 Mayıs itibariyle bu süreçlerine başlayabilirler. Çünkü çok şanslı oldukları zamanlar olacak. Özetle sizler Mayıs ayında kendinizi artık bir dengeye oturtacaksınız ve belli bir denge üzerinde ilerleyeceksiniz. Mayıs ayı sizler için tamamıyla dengeyi anlatacak. Aynı zamanda Mayıs ayında kredisel ve dış kaynaklı finans anlamında da oldukça şanslı olacağınız bir ay olacak. Şimdiden ayınız güzel geçsin. Görüşmek üzere.